Arkadaşlar e, orada bir tane videoda iyi hata yapmışım. Lütfen bana abone olun. E, bunu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bilgisayarımı da gösterebilirim ama on like gelirse göstereceğim. Gelmezse göstermiyorum. Ama e, bilgisayarım biraz kötü olabilir, olabilir. Dalga geçmeyin lütfen. Tamam mı? E, Roblox çekeceğimi söylemiştim. E, o yüzden hmm, şey orada biraz hatalı yapabilirim kendime. Roblox'ta e, bir yerden düşersem lütfen dalga geçmeyin. Bu benimle ilgisi yok. Sadece e, eskiden kaç gündür o, e, ne zamandan beri Roblox oynamadığımdan dolayı öyle oldu ve e, ondan dolayı ama Roblox çekeceğim. on yaşına girdiğimde. O zaman e, video bitiyor. Bir dakika zaten olmuş. Bunu beğendiyseniz e, bunu beğendiyseniz yoruma Lego yazın. Tamam mı? Yazmazsanız yani ne yapayım ki size. Hadi neyse ben kaçar. Bay bay.